Merhaba arkadaşlar. Ülke olarak zorlu bir süreçten geçiyoruz. Hatta dünya üzerinde de çok ciddi tehlikeler var. Ama biz hep böyle zorlu süreçleri birlikte hareket ederek aştık. Eğitime ara vermek zorunda kaldık ama biz bunu en az hasarla geçireceğiz. Kültür Eğitim Kurumları olarak da internet üzerinden derslerimize başlıyoruz. Ben size sayma ve olasılık konusunu anlatacağım. Konunun ilk kısmı permütasyon ve sayma kuralları. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar saymanın iki kuralı var. Birincisi toplama yoluyla sayma. Hangi durumlarda kullanıyoruz? Ayrık iki işlemden birincisi M farklı yolla, ikincisi N farklı yolla gerçekleşiyor. Bunlardan biri veya diğeri. Veya bağlacı kullanılmışsa toplama yoluyla saymayı kullanıyoruz. M artı N farklı şekilde gerçekleşir. Bu kurala toplama yoluyla sayma diyoruz. Daha az kullanılan soru çeşididir bunlar arkadaşlar. Hemen bir örnekle gösterelim. Ahmet'in 4 kazağı ve 6 gömleği var. Buradaki V bağlacına takılmayalım arkadaşlar. Soruyu açıklıyor. Buna göre Ahmet bir kazak veya bir pantolonu diyorsa, şimdi şurada veya bağlacı varsa ikisinden birini tercih edecek, ikisini aynı anda yapmayacak demektir. Dolayısıyla ben Ahmet toplam 4 kazağından birini veya topluyorum 6 gömleğinden birini toplam 10 farklı şekilde seçim yapabilir deriz. Evet, örnekle devam ediyoruz. Bir sporcu kafilesinde 5 bayan ve 8 erkek sporcu var. Bir bayan veya bir erkek sporcu kaç farklı şekilde seçilebilir diyor. Biz 5 bayandan birini veya 8 erkekten birini, sadece bir kişi seçeceğiz. İkisinden birini tercih ediyoruz. Dolayısıyla 13 farklı tercih yapılabilir diyoruz. Çarpma yoluyla sayma, birçok soruyu biz bununla çözeceğiz arkadaşlar. Çok farklı soru çeşidi var kitaplarda. Hemen buna geçelim. İki işlemden birincisi M yolla, ikincisi N yolla yapılabiliyor. Birinci ve ikinci diyorsa, iki işlemi aynı anda yapmam gerekiyorsa çarpma kuralını kullanıyorum. M çarpı N farklı yolla yapabiliriz bu işlemi. Şimdi çarpma kuralıyla alakalı örneklere geçelim. Salih'in 5 gömleği, 4 pantolonu var. Buna göre Salih bir gömlek ve bir pantolonda kaç farklı şekilde giyinebilir derse, şimdi dikkat edin, hem gömlek hem pantolon tercih etmek zorundayım. İkisini aynı anda yapıyorum. Çarpma kuralı.
Biraz daha zihnimizde şekillensin diye bir kereye mahsus ayrıntılı göstereceğim. Gömlekleri G1, G2, G3, G4 ve G5 diye sıralasam. Pantolonları P1, P2, P3 ve P4 diye düşünsem. Birinci gömlekle birinci pantolonu, ikinci pantolonu, üçüncü ve dördüncü pantolonu giyinebilir. Dolayısıyla bir gömlekle 4 farklı şekilde giyinecek. 5 gömleğim var. 5 çarpı 4, 20 farklı şekilde seçim yapabilir. Çarpmamızın sebebi buydu aslında. 24 kişilik bir sınıfta bir başkan ve bir başkan yardımcısı kaç farklı şekilde seçilebilir? Önce başkanı seçiyorum. Kaç alternatifim var? Başkan için 24 kişiden birini tercih ettim. Sonra başkan yardımcısı kaldı 23 kişi. Kalan 23 kişiden birini daha tercih ediyorum. İşlemin sonucu sorumun cevabı olacak. Yeni bir örnekle konumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Aralarında Ahmet'in de bulunduğu 7 atletin katıldığı bir koşuda ilk 3 derece kaç farklı şekilde gerçekleşebilir? Şimdi birincilik, ikincilik ve üçüncülük. Biraz önceki soru gibi düşünüyoruz. 7 kişi var toplamda. Birinci 7 kişiden biri olabilir. İkinci kalan 6 kişiden biri olabilir. Üçüncü kalan 5 kişiden biri olur. Dolayısıyla 7 çarpı 30'dan 210 farklı seçim sıralama yapılabilir. Ahmet'in birinci olmayacağı bilindiğine göre o zaman birincilik, ikincilik ve üçüncülüğü düşünürsem. Birinci Ahmet olamayacak. Dolayısıyla toplamda 7 kişi vardı. Ahmet'i çıkarıyorum. Birincilik için 6 seçeneğim var. İkincilik için Ahmet'le birlikte 6 kişi kaldı. Dolayısıyla 6 kişiden biri ikinci, kalan 5 kişiden biri de üçüncü olabilir. Dolayısıyla 180 farklı şekilde bu ilk 3 derece gerçekleşebilir. Farklı bir soru tarzı yine. Bir doğru yanlış sınavında 20 soru var. Cevap anahtarı kaç farklı şekilde oluşabilir? Şimdi 20 soru var ve her sorunun iki farklı sonucu çıkabilir, değil mi? Doğru ya da yanlış. Biz burada çarparken alternatif sayılarını çarpıyoruz aslında. O zaman birinci soru için iki sonuçtan biri cevap anahtarı olabilir. İkinci soru için iki sonuçtan biri cevap olabilir. Doğru ya da yanlış. Bu şekilde devam edersem her bir soru için iki seçenek var. Dolayısıyla 20 tane 2'nin çarpımı 2 üzeri 20 farklı cevap anahtarı oluşturulabilir diyoruz. Şimdi bu klasikleşmiş yol soruları, çok farklı versiyonları var. Ben birkaç tanesini yazıp her çeşidinden görmenizi sağlamak istiyorum. Şimdi ABC şehirleri arasındaki yollar yukarıda verilmiş. A'dan C'ye kaç farklı yoldan gidilebilir? Dikkat ederseniz A'dan C'ye yollar direkt değil, B'ye uğruyor. Dolayısıyla B'ye uğramak zorundayım. Öyleyse ben A'dan B'ye, B'den C'ye düşüneceğim. A'dan B'ye kaç seçeneğim var? 3 farklı yoldan biriyle gidebilirim. B'den C'ye 4 farklı yoldan biriyle gidebilirim. Çarpıyorum.
A'dan B'ye ve B'den C'ye devam ediyorum. Dolayısıyla 12 farklı sonuç çıkabilir. Kaç farklı yoldan gidilip dönülür diyorsa, giderken kaç yol olduğunu biraz önce buldum ben. Dolayısıyla giderken ve dönerken. Giderken 3 çarpı 4 yoldan gittim. Geri döneceğim ve ikisinden birini tercih etmiyorum. Gideceğim ve döneceğim. Dolayısıyla dönerken 4 çarpı 3 farklı yoldan dönülebilir. Giderken 12, dönerken 12 alternatifim var. Toplam 144 farklı yolu kullanabilir gidiş dönüş için. Aynı sorunun devamı C şıkkı. Gidilen yol dönüşte kullanılmamak şartıyla. Gidilen yol. Arkadaşlar biz 12 gidiş yolu bulmuştuk ya. Bunların her biri bir yol. O zaman giderken kullandığım bütün yolu dönüşte kullanmayacağım. Öyleyse giderken 12 yoldan birinden gittim. Dönüşte alternatif sayım azaldı. Gittiğim yoldan dönmediğim için 11 yoldan dönebilirim. 132. Aşağıdakiyle biraz farkını göreceğiz şimdi. Dikkat edin, burada gidilen yol demişti. Bütün olarak düşünüyorum gittiğim yolu. Aşağıdaki şıkta gidilen yollardan herhangi biri dönüşte kullanılmamak şartıyla yollardan herhangi biri, hiçbir parçayı kullanmayacağım. Mesela ben giderken şu yolu kullanmıştım. Bu şıkta bu yolu bütün olarak kullanmıyorum. Bununla bunu kullanabiliyorum. Ama bunu da öyle düşünmüyorum. Hiçbir parçayı kullanmayacağım. Öyleyse şu şekilde çözüyorum. Giderken 3 yoldan biriyle B'ye, 4 yoldan biriyle C'ye gittim. Parçaları azaltıyorum arkadaşlar. Dönerken bu 4 yoldan birini gidişte kullanmıştım. Dönüşe bir tane eksiltiyorum. 3 yolum kaldı. Giderken 3 yoldan birini kullanmıştım. Dönüşe bir tane azaltıyorum. 2 tane kaldı. Yollar diyorsa hiçbir parçayı kullanmayacağımı anlıyorum. Dolayısıyla dönüşte azaltıyorum. 12 çarpı 6, 72 farklı şekilde gidilip dönülebilir diyorum. Şimdi yeni sorumuzda direkt giden yollarımız da var. Buna dikkat etmemiz lazım. A'dan C'ye giderken kullanılan yollar dönüşte kullanılmamak şartıyla. Şimdi dikkat edin, B'ye uğrayan yollar A'dan B'ye 3, B'den C'ye 3 tane var. Direkt gidilen yollar 2 tane. O zaman ben giderken uğrayarak ya da uğramayarak gittiğim alternatifleri düşünmem lazım. Şimdi birincisi, uğrayarak gidiyor olsaydım. Uğramadan gidiyorum. B'ye uğramadan.
Şimdi giderken o zaman B'ye uğrayacaksam 3 yol A'dan B'ye, 3 yolda B'den C'ye, 3 çarpı 3 yoldan gittim. Şimdi dönüşü hesaplıyorum. Gittiğim yolu dönüşte kullanmayacağım. Dolayısıyla 3 yoldan gidiyordum. Uğrayarak döndüğümü düşünüyorum. 2 yolum kaldı. Tekrar 2 yol. Neden? Üçünden birini giderken kullandım. Ve bu üçünden birini giderken kullandım. 2 çarpı 2 B'ye uğrayarak dönüyorum. Artı bu iki yolu giderken hiç kullanmamıştım. Bu kısmı düşünüyorum. Artı dedim şimdi. Uğramadan gidiyor olsaydım iki yoldan biriyle gittim. Parantez açıyorum, dönüş yollarımı düşünüyorum. İki yoldan biri giderken kullanıldıysa dönüşte biri kaldı. Veya bunların hiçbirini kullanmadım. 3 çarpı 3 yoldan dönebilirim. İşlemi düzenleyelim. 9, 2 kere 2 4, 2 daha 6. Artı diyorum. 3 kere 3 9, bir daha 10, 2 çarpı 10. Yani 54 artı 20 toplam 74 farklı yoldan gidilip dönülebilir uğramadan.